Merhabalar arkadaşlar. Şu hareket nasıl alınır onu göstereceğim. Şu hareket. Şimdi arkadaşlar anneniz babanız oyuna para yatırmanıza kızıyorsa bu videoyu izleyin. Şimdi avatar yerine giriyoruz, tamam mı? Bu birinci yöntem. İkinci yöntemini de göstereceğim. Şu hareket yerine tıklıyor. Bakın şu paralı harekete tıklayın, tamam mı? Orada size iki tane seçenek sunacak. Bir paketle beraber gelen bu hareket. Bir de sadece 20 elmasa geliyor. Gelen 20 elmasa hareket işte. Neyse. Atlara kaydırın zaten. Hemen görürsünüz bunu 20 elmasa. Bir de arkadaşlar ikinci yöntemle kıyafet yerine tıklayın. Şu spor setleri yerine tıklayın. Şimdi diyeceksiniz orada yok ki biz kaç kere baktık falan diyeceksiniz ama geldi. O da 20 elmasa. Bakın şu da geldi. Kapak fotoğrafında olmasına rağmen burada yoksa ama geldi arkadaşlar. İşte siz zaten anlatmama gerek yoktu. Siz görmüşsünüzdür videoları. Neyse görüşürüz.